Evet, yanımda nöroloji uzmanı Sayın e, Doktor Celal Şalçini var. Hoş geldiniz Celal Hocam.
Hoş bulduk Aşkın.
Şimdi e, bu E M G yani e, kaslardaki e, sinir iletisini ölçmenin yöntemini konuşmadan önce bunu niye yapıyoruz? Nöropatik ağrı için. Nöro lafı var, ağrı lafı var. Demek ki sinirlerde bir ağrı var. Şu konuyu sizden dinleyebilir miyiz? Ne demek?
Tabii ki. Şimdi öncelikle teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Ee, ilk önce seyircilerimiz ve ağrıyı anlatmam lazım. Ee, bizim kabaca ağrıyı ikiye bölüyoruz.
Hı.
Bir, nosiseptif ağrı dediğimiz bir ağrı tarzımız var ve nöropatik ağrı var.
Ha.
Bugünkü konumuz nöropatik ağrı.
Tamam.
Nosiseptif ağrı iki ağrıdan oluşuyor. Bir, bizim e, yaralanmalarda, işte keside, vurmada, morlukta, burkukta veya herhangi bir zedelenmede oluşan doku hasarına bağlı bir ağrımız var. Bu kolay, çok net ifade edilen bir ağrıdır. Bir de bir ağrımız daha var nosiseptifte. Bu da visceral ağrı, yani iç organ ağrısı.
Hı.
Bunlar böyle net olmayan, işte apandisit ağrısı, karın ağrısı, çok net bölge vermez.
Anladım.
Bunlar konumuz dışında.
Okey.
Bunlar gelelim nöropatiye.
Gelelim nöropatiye.
Nöropatik ağrı bu sefer doku ağrısı değil de dokudaki ağrıyı ölçmekle mesul olan sinirlerin kendisinin hasarına bağlı bir ağrı.
Hmm. Yani doku ağrıyor olmayabilir e, ama sinirler ağrıyı ölçecek sinirler ağrıyor.
Evet. Sin, evet. Aynen öyle. Reseptör problemimiz var ve reseptör demeyelim de yani bu sinirlerdeki kendi hasarına bağlı bir ağrı.
Hmm. Nasıl bir ağrı hissi o? Yani hasta nasıl tarif eder onu?
İşte onu klasik olarak hastalar şöyle ifade eder. Yanma, karıncalanma, uyuşma, normalde ağrılı olmayan uyaranı ağrılı olarak hissetme.
Yanma, karıncalanma. Hmm.
Mesela çorabın dikişinin bir yerinin batması normalde ağrı yapmaz.
Hiperestezi gibi mi?
Aynen hocam.
Hı hı.
Bu ağrı öyle bir ağrı ki hastaları iyi dinlemek lazım. Çünkü hastalar ifade edemez çoğu zaman.
Bir de, hı hı.
Yani ne sorarız? İşte ayaklarınızı akşam yatarken yorganın dışarısına çıkarıyor musunuz?
Çünkü yanma hissi olur.
Çünkü yanma hissi oluyor.
Bu çok e, çok var.
Çok var.
Ayaklarda yanma hissi e, bilgi olarak çok var. Bu kadar çoksa bunun arkasında da çok olan bir hastalık olmalı. En büyük sebebi ne olabilir bu ayak altı yanması?
Ya en büyük sebebimiz diyabet.
Değil mi?
En büyük sıkıntımız diyabetik e, nöropati dediğimiz hastalık türü.
Ki o ilerlemişliğini anlatır mı yoksa bazılarında ilerlememişken de nöropati olabilir mi?
Çok ilginç, bazı hastalarda e, diyabetik nöropati hastalık daha aşikar hal, hale gelmeden ortaya çıkıyor.
Gelmeden başlayabiliyor.
Daha latent diyabet veya prediyabet dediğimiz durum veya insülin direnci var hatta.
Hmm. Hmm.
Henüz diyabet tanısı da yok. O hastalarda ilk semptom e, ayaklarda yanma, uyuşma, karıncalanma olabiliyor.
Hmm. Hı hı.
Zaten en son şeyimiz de anestezi.
Hı.
Hiç hissetmeme. En kötü senaryomuz.
O, o ileri ileri şey e, durumlar. Demek ki ayaklarınızda yanma varsa hemen e, şekeri <laughs> kesiyorsunuz, biraz e, kilonuzu kaybediyorsunuz.
Mutlaka, mutlaka yani gizli şeker dahil.
Başka sebep ne olabilir nöropatik ağrılarda?
Şimdi nöropatik e, ağrıların En sık tabii diyabet. Bunlar edinsellerden sık.
Hı hı.
Ee, şey, e, otoimmün olabilir.
Hı.
Guillain-Barré veya inflamatuar hastalıklar dediğimiz hastalıklar olabilir.
Hı. Hı.
Kalıtsal olabilir.
Kalıtsal.
Metabolik olabilir, diyabet de onlardan biri.
Hı. Hı hı.
Ee, kemoterapilere bağlı olabilir. Yani iatrojenik dediğimiz e, bizim ilaçlara bağlı olabilir tabii.
Ha, onu soracak. Ha. Hı hı.
Ee, ve bir kısmında da tanı koyamıyoruz.
Bir sebebi olmuyor.
Tabii, tabii kanser de yapabilir, o da ayrı mesele.
Peki tanıyı koyarken sizin kullandığınız e, E M G ne yapıyor tam olarak?
Şimdi tanıda altın standardımız E M G. E M G bir cihaz. Bu cihazla biz e, anatomik olarak bildiğimiz yerlerden sinirin, yani sinir hücresinin bir tarafına elektriksel bir uyaran verip başka bir tarafından ölçüyoruz.
Hmm, ne kadar geçti diye.
Dolayısıyla burada iki parametreye bakıyoruz. Ne kadar hızlı gitti bir noktadan diğer noktaya onu ölçebiliyoruz.
Hmm.
Normal verimiz var, onunla kıyaslıyoruz. Bir de e, oradan verdiğimiz uyaranın gücünün ne kadar kaybolduğunu bir sonraki noktadan ölçebiliyoruz.
Bir de aslında bu söyledikleriniz hepsi kabloda bir elektriği ölçmeye benziyor. Ne kadar yani sürtünmeyle kaybetti, ne kadar iletis, iletkenliği azaldı gibi bir şey.
Çok benzer. Çünkü bizim periferik sinirimizde e, bir aksonlar var, yani sinir lifleri var.
Üstünden elektrik akıyor. Aynen.
Üzerinde de miyelin var. Bu miyelin e, elektriğin hızından, yani a, a, evet sorumlu.
Hı hı. Sorumlu.
Bir problem olursa yavaşlıyor. İçindeki akson liflerinin de sayısı düştükçe amplitüd dediğimiz e, gücünde düşme oluyor.
Peki mesela miyelinden, B on ikiden, B on iki eksikliğinden, unutkanlıktan bağlarsak o zaman aslında unutkanlık bir tür elektrik gecikmesi gibi bir şey oluyor hatırlarken.
Ha, ya şimdi unutkanlık tabii şöyle düşünebiliriz daha doğrusu. Mesela periferde, yani e, beyin ve omurilikten sonra çıkan sinirlerdeki miyelin problemleri işte Guillain-Barré gibi bir hastalık yapıyor ama merkezdeki de M S yapıyor.
Hı. Evet. Kafadaki. Hı. M S yapabilir, unutkanlık yapabilir vesaire.
Yani dolayısıyla öyle bir e, tekniğimiz var ve altın standart hala. Tabii en zor vakalarda e, sinir ve kas biyopsisine kadar gidiyor bu iş. Tabii ihtiyacımız e, çok az oluyor öyle vakalara fakat genellikle biyopside direkt e, sinir ve kas hasarını görüyoruz.
Hı. Biyopside ne görüyoruz? Miyelin kılıf hasarını mı?
E, sinir kasta da hasar oluyor.
Kasta da hasar oluyor. Çünkü ileti az olduğu için kas kaybı oluyordur muhtemelen.
Tabii. Tabii. Özellikle hani e, sinir hasarına bağlı kaslarda değişiklikler olabilir.
E o zaman bir hastanın mesela bir kolunun diğerinden ince olması da bir konu mesela ya da bir bacağının.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
E, E M G açısından. Peki bu şeyden girdiğiniz için söyleyeceğim. Hani M S falan, A L S gibi hastalıklar için. Bunlar sonuçta otoimmün hastalıklar. Teşhiste bunu e, kullanabiliriz. Ne kadar tedaviyle yüz güldürüyor? Mesela e, size altı ay arayla gidip geldiğinde geriye dönük düzelmeler ölçebiliyor musunuz E M G'de?
Ha tabii şimdi e, E M G aslında bizim e, E M G yapmamızın birkaç sebebi var. Bir, diagnostik, yani tanı için.
Hı, tanı için, takip için.
İkinci, takip için. Bir de şöyle bir şey var tabii, mesela başka bir hastalık var mı aslında? Diyabetik hasta otuz senedir ayağı yanıyor.
Hı.
Tamam.
Ha.
Ama başka bir şey araya girdi mi?
Ama hı, karışmasın diye.
Radikülopati oldu mu? Fıtık oldu mu? Sinir sıkışması mı var acaba?
O da ağrı yapabilir çünkü.
Onun için o da yapabilir. E M G yapınca bir kısmını tamam diyabete bağlıyoruz ama ekstra bir şey varsa onun için de tanı koyuyoruz.
Hı.
Dolayısıyla hem ayırıcı tanıda hem prognostik hem diagnostik bir şeyimiz var.
Nasıl yapılıyor tam olarak?
Tanımız var.
Yani böyle bir makinenin içinde o elektrotlar falan eziyeti var mı yani?
E M G'ye e, maalesef eziyeti çok yok ama lita, şeyde hani medyaya bakınca biraz korkuyor hastalar.
Evet, onun için sordum.
E, şimdi iki tane kısımdan oluşuyor. Bir sinir iletim çalışması.
Hı hı.
Yani dediğim gibi bir yerden elektriksel uyaran verip bir potansiyel oluşturup o potansiyeli belli bir mesafe sonrası ölçmek.
Hı hı. Hı hı.
Zararsız bir şey. Ee, çok düşük miktarda elektrik akımı veriliyor.
Hı hı.
Tabii bir şey ısırır gibi bir his oluyor ama milisaniye civarında bir elektrik veriliyor.
Hı hı.
İkinci kısmı da iğne E M G.
Hı.
Bu sefer iğne E M G'de kaslara tek tek ilgili kaslara iğne batırıp oradaki e, kastaki değişiklikleri görüp kaydedip analizini yapıyoruz.
Gene bu da ama tolere edilebilir bir şey.
Tabii çok çok ince iğneler. Ee, işte çok ufak tefek yan etkileri var tabii. Yani kanama olabiliyor, morluk olabiliyor ama çok büyük bir sıkıntı olmuyor.
Hı, o kadar. E, şimdi e, bu ayak altı yanması çok basit bir e, cümle gibi oldu ama gerçekten diyabetin gidişatının rengini veriyor, önemli. Ama e, <clears throat> bence şimdi şunu vurgulamak isterim. Bazen hasta diyebiliyor ki işte e, geçen fincanı tutarken bir elim boşaldı, değil mi? Belli belirsiz bir eli diğerine göre daha kası güçsüz olabiliyor. İşte bu e, sinir sıkışması mı var, dirsekte mi var, omuzda mı var falan filan. Hep böyle eklem, sinir sıkışması derken aslında kasların da bir problem yaşayıp yaşamadığı ölçülmemiş oluyor. O yüzden aslında diyebilir miyiz ki böyle kas ve e, e, sinirlerle ilgili bir e, bulanık teşhis varsa hemen bir E M G e, garantilemek e, teşhis için lazımdır mı?
Hem lazım hem de şöyle bir şey kullanıyoruz. Şimdi bu E M G'yi biz gereksiz hale bazen yapıyoruz. Hani hastanın şikayeti var, normal çıktığında bile bize bir başlangıç noktası hakkında bir veri veriyor.
Hmm. Evet, bir baseline veri veriyor değil mi? İleti budur diye.
Baseline veriyor. Evet, ileti budur. Hastanın diyabeti olmuştur ama nöropatisi yoktur veya bizim tespit edebildiğimiz bir nöropati yoktur henüz.
Hmm. Henüz mesela ama.
Ama bir sene sonra kıyaslayacak bir veri oluyor elimizde. O da çok kıymetli.
Hmm. Evet.
Çünkü genelde bizim beklediğimiz diyabette simetrik tutulumdur. Çünkü metabolik bir hastalıktır. Hani taraf taraf seçmemesi lazım.
Evet, her yere kan gidiyor diye.
Ama taraf seçiyorsa, bir yerde çok daha belirginse diğer tarafa göre ve bir ta- tek taraflı başladı ama bir zaman sonra ikinci tarafa, diğer tarafa e, sirayet etmiyorsa o zaman e, başka bir hastalık araştırmamız lazım.
Hmm. O nöro, diyabetik olmayabilir.
Ona dikkat etmek lazım.
Ha, enteresan. Peki e, mesela nöropatik ağrısı vardır. Evet, ayakları yanıyordur, şudur budur ama zihinle ilgili ne bileyim e, Göz kapağı olabilir, hafızası olabilir, uykusu olabilir. Kafanın içinden ayrı mı bu konu?
Ya nöropatik ağrının aslında kendi içinde bir periferik nöropatik ağrı var, bir de santral nöropatik ağrı var.
Hı. Mesela santral nasıl oluyor?
Santral şöyle oluyor, çok can sıkıcı bir durum. Genelde beyindeki ağrı merkezindeki lezyonlara bağlı olarak aslında vücudun tek yarımında genelde çok şiddetli ağrı hissetmek.
Tek taraflı ağrı.
Tek taraf.
E buna migren deyip geçiyor hastalar.
Ama bu vücutta da oluyor, bir tek başta değil kafada.
Hmm.
Yani vücudun bir yarımında ağrı yapabiliyor ve çok can sıkıcı, tedavisi çok zor.
Hı hı.
Hani böyle santral nöropatik ağrı dediğimiz bir ağrı türü, türü var. İşte hani sebebini ortadan çoğu zaman kaldıramıyoruz santralde ama ilaçlarla durumu yatıştırmaya çalışıyoruz.
Celal Hocam, şimdi bu konuşmadan e, E M G e, pratik bir teşhis ve önemli, en azından bir alt e, görün, bilgi olarak yapılması lazım. Özellikle riskli kişilerde. Fakat bence bu konuşmanın en önemli konusu diyabet konusu sizin konuyla çok yakın ilerliyor.
Tabii.
Diyabeti düzeltme işi veya olmama işi de bayağı bize bağlı olduğu için aslında e, ayak altı yanmasıyla başlayan yolun daha çok daha dramatik yerlere gitmemesi için bizim hemen diyabet tedavimize odaklanmamız e, lazım ki size çok işimiz düşmesin, değil mi?
Mutlaka. Çünkü hastaların birçoğu şöyle diyor. Şimdi bizim nöropatik ağrı tedavisinde verdiğimiz ilaçlar aslında bir e, semptomu tedavi ediyor.
Azaltmak için aynen.
Ama sebebi değil.
Sebebi değil. Sebebi düzeltmek bizde.
Çoğu zaman da hastalara ilacı verirken bile şey diyoruz. Bakın ilacı veriyoruz size. Fakat hani verdiğimiz ilaç sizin şikayetinizi azaltacaktır ama esas bunu yapan hastalığı iyileştirmek sizin elinizde.
Okey. Teşekkür ederim Celal Hocam. Yani bizim yaptığımızla hem periferdeki, uçtaki hem kafadaki sinirleri şekerden korumak hani bize düşüyor yani.
Ben teşekkür ederim. Çok önemli.
Sağ olun geldiğiniz için.
Teşekkürler, sağ olun.